Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ati.
Evet, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ati, yanımda Buğra yüz bin var.
<laughs> Bizim adımızı niye kısık söylüyorsun orospu çocuğu?
Saat saat sabahın yedisi. Ev sağ olsun üçten beri ben ayakta tutuyor. Ev yapıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere. Ev bu. Şimdi içeriden tanıtalım size. Ya dışarıdan başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, içeri geçiyoruz.
E, çok açıklayıcı oldu, teşekkürler.
İçeride pek bir şey yok. Lamba var. Yukarıda da
Lamba var.
flagma, flama yapmış buraya.
Flagma.
Gel amına kodumun domuzu gel.
Buraya vagon yapıyoruz. Evet.
Amına kodumun domuzu gel buraya kaçma.
Bu domuz.
Amına kodumun domuzu.
Bu domuz demişim, vagon.
Oh
Bu
Bu domuz.
amına kodumun domuzu.
ne yapıyor lan bu?
Al ağzını al al al.
Yüz bin.
Amına kodumun domuzu.
Ne yapıyor lan bu?
O bu hayvan tüccarları diyecektim amına koyayım. Aa, evi yakmış.
Amına koyayım.
Senin ananı amını sikerim, amını siktimin cadısı lan.
Domuz? Ne yaptın domuza sen orospu çay?
Aşağı gel. Aşağısı güzel.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Bay bay.